Dezavantajlı ailelere ve öğrencilere yardım elini uzatan İyilik Çeşmesi Yardımlaşma Derneği bu defa Arıcak ilçesindeki köy okullarına kırtasiye yardımlarını ulaştırmak için kolları sıvadı.
İyilik bir su, bırak aksın sloganıyla yola çıkan İyilik Çeşmesi Yardımlaşma Derneği, ailelere ve öğrencilere yardım ulaştırmaya devam ediyor. İyilik Çeşmesi Yardımlaşma Derneği'nin bu defaki durağı Arıcak ilçesi olacak. Arıcak ilçesindeki köy okullarına kırtasiye malzemeleri ulaştırmak için kolları sıvayan İyilik Çeşmesi Yardımlaşma Derneği, okuma kitabı, roman, hikaye, test kitabı, etkinlik kitapları, kırtasiye malzemeleri, mont ve botları ulaştıracak. Cuma gününe kadar duyarlı vatandaşlardan da destek beklediklerini belirten İyilik Çeşmesi Yardımlaşma Derneği Kurucu Başkanı İbrahim Sedat Çetin, iki yüz elli öğrenciye hazırladıkları hediyeleri vereceklerini kaydetti.
Derneğimiz her yıl olduğu gibi bu yılda ilimizin en ücra köşelerinde bulunan okullara yardım kampanyası düzenlemektedir. Bu kapsamda Arıcak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte yaptığımız çalışma sonucunda Erimli, Üç Ocak, Ormanpınarı, Gümüşkaya okullarında bulunan toplam iki yüz elli öğrencimize hayırsever vatandaşlarımızın destekleri sayesinde bot, mont, kırtasiye, oyuncak gibi ürünler hediye edeceğiz. Dernek olarak amacımız kırsal kesimde yaşayan çocuklarımızın yüzlerindeki tebessüme şahit olmakta, olmaktır. İyilik Çeşmesi Yardımlaşma Derneği olarak her yıl bu şekildeki çalışmalarımız devam edecektir. Bizlere gönül veren, destek veren tüm hayırsever vatandaşlarımıza, dernek üyelerime, özellikle basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ederim.